Merhaba, ben Hatun Tanıcıoğlu, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim. Düz anlatıma dayalı eğitim öğretim faaliyetleri tek bir duyu organına hitap ettiği için kalıcı öğrenmenin gerçekleşmesinde yetersiz kalmaktadır.
Ben İlknur Erimez, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim.
Piaget'e göre yedi on bir yaş grubundaki öğrenciler somut öğrenme dönemindedir. Bu dönem öğrencileri için öğrenmenin kalıcı olmasında materyal kullanımı oldukça önemlidir.
Ben sınıf öğretmenleri takım danışmanı Murat Uçar. Tasarlayacağımız materyal ile öğrencilerimizin birden fazla duyu organına hitap ederek öğrencilerde kalıcı öğrenmeyi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.
Ben Bayram Uçar, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim.
İlkokul hayat bilgisi ve fen bilimleri müfredatlarında duyu organlarının işlevlerine yer verilmiştir.
Ben sınıf öğretmenleri takım kaptanı Serhat Karaca. Çeşitli sensörlerden ve ledlerden oluşan sistemi insan maketi üzerine monte ederek materyalimizi oluşturacağız. Böylelikle öğrencilerimizin insan vücudunun tepkilerini görerek daha iyi anlamalarını sağlayacağız.